Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. on yedi Temmuz haftası burç enerjileriyle buradayım ve Balık burcundayım sevgili arkadaşlar. Bakalım Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, balık olan arkadaşlarımı on yedi Temmuz haftasında neler bekliyor birlikte bir görelim. Benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar size öncelikle şunu söylemek istiyorum ki siz bir insanın bir sırrını öğreneceksiniz. Özellikle partnerinizin sizden gizli bir şeyler yaptığını düşünüyor iseniz, ki düşünenler var ee, ve bu konuyla ilgili kendini çok üzen balık burcu arkadaşlarım da var. Ee, ama bu şüphenizin aslı olmadığını bu hafta öğrenip bir mutluluk bu şekilde yaşayacaksınız. Ee, gözyaşımı silmene ihtiyacım var dediği partnerden ters tepki gören balık burcu arkadaşlarım. Özellikle cuma ya da cumartesi günü bir kavuşma, bir mutluluk, bir birliktelik, beraberlik ama böyle sizi mutlu edecek bir yönde ve aslında üzüntünüze şifa olma yönünde partnerinizin size döndüğünü, yöneldiğini ve yaklaşacağını görüp hissedeceksiniz. Hayatında kimse olmayan, e, yalnızlık hissiyatı içinde gözyaşı döken balık burçları için şunu söyleyebilirim ki bir eylem gerçekleşecek arkadaşlar. E, bir eylemle yeni bir ilişkiye merhaba deme yolunuz başlıyor. Son olarak da bir şey söyleyeceğim. Balık burcu arkadaşlarım, özellikle dişil enerji balık burçları bu hafta kendinize bir insanın gizli gizli hayranlık beslediğini, sizinle olmak istediğini e, keşfedeceksiniz. Bundan tarafta bilginiz olsun. Bakalım aklınızdaki kişide durumlar neymiş? Arkadaşlar aklınızdaki kişi ben seviyorum kıvamında ki sizi gerçekten seviyor. Ki çarşamba günü sonrasında balık burcunda özellikle aklınızdaki kişiden e, size doğru bir yönlenme var ve sizi mutlu edeceği, sizi sevindireceği, kutlayam, kutlamaya değer göreceğiniz bir güzellik yaşatacak. Aklınızdaki kişiden eylem göreceksiniz. Sevildiğinizi hissedeceksiniz. Çünkü o ben seviyorum kıvamında yöneliyor size. Ve şunu söyleyebilirim ki bazılarınızın aklındaki kişide bir araba gündemi olacak. Arabayla ilgili bir yol, bir yolculuk ya da bir araba alım satımı ile ilgili bir gündem olacak. Ve Balık burcunun bu hafta e, partneri, aklındaki kişi tutku duygusunda çok yüksek olacak. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar.
Enerjinize dönüp baktığım zaman ise enerjilerde ne olursa olsun bakın sevgi meleği var. Ve sevgi meleği kartı der ki sevgili arkadaşlar, e, sevilmeye de hazırım, sevmeye de hazırım. Balık burcunun enerjisi bu hafta bu şekilde olacak. Ve kalbimi bir kafesin içine sıkışmış hissediyorum dediğiniz bu dönemden tamamıyla sıyrılarak ben artık sevildiğimi hissediyorum döngüsüne giriş yapacağınız bir enerji içinde olacaksınız diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişinin enerjisinde ise bir para gündemi var sevgili arkadaşlar. Elini kolunu özellikle de para konusunda çok bağlı hissediyor. Ve şunu söyleyebilirim ki takdir edeceği, sizin onu takdir edeceğiniz bir döngüye, bir güzelliğe adım atacak olarak da görünüyor. Peki Balık burcunun bu hafta ben ne yapmalıyım kısmındaki mesajına bir dönüp bakarsak orada mesaj şunu, şunu söyler ki arkadaşlar: meditasyon yapın, derin düşünün ve size ne iyi geliyorsa dua enerjisinde, manevi enerjisinde yüksek olun diyen bir mesaj var. Spiritüellik de uygulanabilir. Bu sizi dengeler. Yani bir tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Bu sizi dengeler. Bu şekilde de bu mesajı alabiliriz sevgili Balık burcu arkadaşlarım. İş, meslek, kariyer döngüsüne dönüp baktığım zaman ise e, size müdahale eden, askıya alınan, ertelenen hiçbir şeye kafanızı yormayın. Çünkü bu hafta bu sıkıntıyı, bu sıkıntılı döngüyü göreceğiniz son hafta. Bundan sonrasında bir düzen döngüsü olacak olarak da görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki Balık burcunun haftanın mesajını da al- alalım. Kartınız Anka kuşu ve dönüşüm ve bu güzel kart der ki sizlere: yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama asla pes etme. Beklemekten vazgeçme. Kendini sevmekten de vazgeçme. Ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Buna inan. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor diyor Balık burcunun mesajı. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de alın, kabul edin size uyan kısımları. Şifa olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle.